Ters düz takla neyse onu yapamayacağım. Böyle hızlı bir giriş yaptım çünkü çok heyecanlıyım. Saat akşamın 8'inden 9'undan. Abi ne çekiyorsun oğlum sen diyorum. Bunu yarın izleyin lütfen. Ay ben gece video izliyorum. Bunu da herkese söylemiş olayım da. Yani yarın izleyin bunu. Abi adam bunu gece atmış falan demeyin de. Yani o yüzden öyle diyorum. Zaten gece attığım bir başka videom da vardı. Ters düz takla, düşmana hakla. Lahmacunu ya. <laughs> Lahmacunu yağla. Öyle bir şey yok zaten. Bugünkü bu neden bu kadar heyecanlıyım? Düşünelim. İzmir neden 16 Haziran Perşembe günü saat 9.26'da neden heyecanlı? Hayır, Google'da araştırmıyorum tabii ki de. Nasıl araştırdım? Ben çünkü çok heyecanlıyım. Bir dakika. <laughs> Heyecanlı olduğum için çok heyecanlıyım. Yok. Çünkü ben bir çekiliş yapacağım. Çekiliş videosu bu. İzmir ve Atan'ın yaptığı bir videodan aklıma geldi. GTA'da sınırsız para kasma videosu. Artık nasıl bir videoysa zaten GTA hiç oynamadığımda söyleyebilirim. Abi İzmir ve Atan kanalının adı gereksiz yere video çekmiş. Çok gereksiz olmasa da yine de gereksiz olmasa. Onun mantığını oturtamadım kafamızda. Kafamda siz bulun artık. Vallahi umurumda değil. Şöyle bir çekiliş. Like sayısına bakacağım. Bakın bu sefer abartı yapıyorum. Bu sefer abartı yapıyorum. Onda bu video 3 like ulaşırsa demişti. Vallahi ben bunu da baştan söyleyeyim, eğer Atan bu videoya ulaşabilirse gıcık olur kesin de. Onun videosuna 3. like'a da oturttum bir tane, böyle bakıyorum 2 like kalmış. Bir tane bastım 3. like'a da oturdum. Oturttum. Hiç ne ilgileniyorum GTA videosuyla bilmiyorum ama yeni video çıksın diye. Bak can atarım. Yeni video çıksın diye sırf şey yaptım. <laughs> 3. like'ı da oturttum. Ya tabii Atan sözünü tutar mı çok belli değil ama olsun. Çekiliş şöyle bak, bu sefer abartıyorum. O 3'tü. 15 like alırsa bu video bak. Like alması için like diyorum. Bu videoda size bir şey anlatacağım. Böyle abi bu video 15 like alırsa bitiriyorum deyip bitirmeyeceğim. Bu videoda size bir şeyler anlatacağım. Ama ne? 15 like kısmını geçtiysek hikayeler mi diyeyim artık, ne anlatacaksam ona dönebilir miyiz? Şu an birileri hadi hikaye isteriz diye bağırdığını çok iyi bir şekilde bildiğim için artık hikayeye geçeceğim. Hikayem şöyle. Hikayem nasıl? <laughs> Arkadaşlar hikayeyi ben sesli anlatacağım. Hiçbir fotoğraf gösteremeyeceğim çok büyük ihtimalle. Ekranın üzerine fotoğrafı şu an yerleştiremiyorum. Onun için kapatıp tekrar açmak gerekiyor. Birleştirmek çok zor oluyor. Ha, olmuyor aslında. Neyse, o çok umurumda değil şu an. Böyle bir şey işte. Böyle. Ne anlatacağım? Şu an konuyu düşünüyorum abi. Hiç hazır gelmedim bu videoya. Daldım direkt. Abi çok heyecanlıyım, bir çekiliş videosu yapıyorum diye. Bugünkü konumuz ne olsun arkadaşlar? Bu video 15 like alacak. Onu kesinlikle <laughs> biliyorum. Benim sıkı olmayan, hatta olmayan takipçilerim bana 15 like kesinlikle verecek. Ben bu görünmez çocuktan 15 like istiyorum abi. Olmayan çocuktan. Olmayan kişiler beni takip eder bu dünyada. Uzaylılar falan takip ediyor. Bilmiyor muydun? Ha biliyordun ha. Ha. Uzaylılar takip ediyordu da. Abi reklamını yaparmışım falan filan. Ben neyin reklamını yapacağım da? Bir dakika değerli izleyicilerim, hemen geliyorum. Goodbye. Hayır arkadaşlar, ben başka bir odadayım. Çünkü diğer oda maalesef anneme bir şey soracağım diye isyan edildi. Bu odaya geçmek zorunda kaldım. Şöyle ki ne yapacağım. Şöyle size bir reklam yapacağım. İdaflix. Bizim 21 Haziran Salı günü, bu bir sonraki hafta Salı bir gösteri olacak. Hatta şöyle göstereyim etrafı. Şu an danstayız. Yani buranın tamamıyla detaylı bir videosunu çekerim. Dans okulumuzu gezdik şeklinde bir video olarak onunla çekerim. Ama İdaflix'in reklamını yapacağım. İzni aldım. Ben hatta kapağındaki fotoğraf resmini koyayım. Şöyle. Şöyle bir fotoğraf resmi var bunun kapağında. Çok hızlıca geldim, başkaları videoya karışmasın diye. Yani böyle bir İdaflix gösterimiz olacak. Çeşitli filmlerin dans olarak gösteri yapıldığı bir gösteri. Şey neydi onun adı ya? Neyse bulamadım. Yani baştan size söylemeyeceğim neler olduğunu. Böyle.
Yani bu kadar. Bu video 15 like alırsa dediğim gibi yeni bir, yok yeni bir video değil, bir çekiliş yapacağım. Çekilişi şöyle yapacağım. Yeni bir video gelmeyecek. Çekiliş şöyle. 15 like aldığı zaman Instagram'dan da bir önceki videodan, bir önceki değil. Bir önceki videodan önceki, yok bir önceki oldu evet. Bir önceki videodan önceki videoda, o albüm videosundan önceki videoda bana ulaşan Instagram'dan bir kişiyi seçeceğim. Ona bir çekiliş olacak ve çekilişte ne vereceğimi söylemiyorum. Bu arada eğer sevmezseniz iade edebilirsiniz. Bana tekrar yazın ki öyle iade edebilirim. Böyle yani. Çok bir şey yok. Bunu söyleyecektim. Reklamımız bittiyse 15 like'ı bekliyorum. Bay bay.